Shakira, Buenos Aires'teki konserinde oğulları Milan ve Sasha'yı sahneye çıkararak Acrostico'yu ilk kez canlı söyledi. Bu özel anı sosyal medyada paylaşan ünlü şarkıcı, çocuklarıyla şarkı söylemenin büyüleyici olduğunu vurguladı. Konseri 45 bin kişi izledi. Shakira ailece sahnedeki bu anı unutulmaz olarak nitelendirdi. Gelişmeler için bizi takip etmeyi unutmayın.
Viniste a completar lo que soy. Sirve anestesia al dolor. Hace que me sienta mejor. Para lo que necesites estoy. Viniste a completar lo que soy.